Behlül, e, Emel ablanın konuşmalarını ben duymadığım için sen yazarsan sevinirim. Tanışalım diyorsun. E, şey, Muhtar amca, e, sen tanışmak istiyor musun Emel Hanım'la? Ya ben bir özel atayım. Şimdi Muhtar amca ben sana bazı sorular soracağım. Eğer e, cevap verirsen e, Emel abla da görüyor zaten. Oğlu var onun da yanında Behlül Bey. Oğlu e, annesinin kendinden önce evlenmesini yani bir evlat olarak bu vazifeyi üstlenmiş. E, ondan sonra da Behlül Bey kendisi zaten taliplerini arıyor. Ama öncelikle annem diyor. Annemi diyor hani bir evlensin ki diyor ben ondan sonra evlenirim diyor. Şimdi muhtar amca e, sizin kaç tane çocuğunuz var? Çocuğunuz var mı? E, çocuklarınızla beraber mi yaşıyorsunuz? Nerede, nasıl yaşıyorsunuz? Nereden emeklisiniz? Bunlarla ilgili hani sorulara cevap verirsen en azından Emel abla görmüş olur. E, yani kendini kısaca şöyle özgeçmiş çok fazla değil de hani bir anlatırsan sonra zaten siz birbirinizle tanışmak istediğinizde e, telefonlarınızı veririz birbirinize. Telefondan konuşursunuz. E, bilmiyorum yani bir tanıtır mısın abi kendini? Ya da mik vereyim, mikte tanıt kendini. Mik vereyim, siz mikte tanıtın kendinizi. Tamam, buyurun mik sizde.
Mı? Bir ses onayı alayım da. Sesim geliyor mu? Var mı? Emel miydi onun? Emel Hanım, başta Allah kabul etsin namazını, orucu tuttuğun orucunu da ya Allah kabul etsin diyor. Emel Hanım, beni görüyorsun. Kamerada canlı görüyorsun. Peki siz beni nasıl e, ikimizi yan yana koyduğumuz zaman nasıl bir ölçü ayarı geliyor?
Ben onu merak ediyorum. Bir. Yani senle ben birbirimize geldiğimiz zaman arada yaş farkı var bir. Benim için sorun değil. doksan da olsa sorun değil. Ama önemli olan kişi beni karşı tarafa nasıl e, algılayacak ve bu evlilik üç günlük değil, bir ömür boyu mutluluk arıyorum. İyi dinleyin. Üç günlük değil, mezara kadar mezara kadar bir mutluluk arıyorum. Bir gün, iki gün, üç günlük, beş günlük istemiyorum. Bunu unutmayın. Ve siz beni bir ileri doğru anlaşık, eğer kısmet nasip olursa nasıl size yakıştırıyor musunuz bana karşı? Benim yaşım elli beş. Aramızda yaş farkı var. Çevrenizde herhangi bir şey pürüz olur mu? Herhangi bir şeyiniz olur mu? Benim için sorun değil. Önemli olan karşı tarafın beni beğenmesi. Olay bu bir. İkincisi, ben Yugoslav göçmeniyim. Yugoslavya göçmeniyim. Göçmenlerden. Evlenip ayrıldım. Bakın. Evlenip ayrıldım, boşandım. iki bin dörtte ayrıldım. iki bin dört senesinde ayrıldım. Eşim, eski eşim şu anda babasının evinde yaşamaktadır. Babasının evinde yaşıyor ve artı üç tane çocuğum var. Çocuklar hepsi onda. Ben herhangi bir bağlantı yok. Hepsi annesinin yanında yaşıyorlar. İki kız bir oğlan var. Şu anda İstanbul Zeytinburnu'nda tek yaşıyorum. Benim önemli basa basa sorduğum sorum bu. Sizin beni yakıştırma veya beğenmeniz size tercih bırakıyorum. Benim için sorun değil. Önemli olan sizin beni beğenmen. Bu kadar. Benim söyleyeceğim bu. Ee, Alev Hanım, mik sizde. Buyurun. Miki size bırakıyorum Alev.
Sesim vardır umarım. Ee, şimdi şey Emel abla, e, hayatım bak şimdi e, muhtar amca diyor ki benim diyor çocuklarla diyor hiçbir alakam yok diyor. Çocuklar annesinde. Ben diyor Zeytinburnu'nda yalnız yaşıyorum diyor. Benim için diyor sadece diyor önemli olan diyor yaş da sorun değil diyor. Benim için önemli olan diyor ben mezara kadar diyor olan bir e, hani evlilik, hayat arkadaşlığı istiyorum diyor. Şimdi e, Muhtar amca, Emel abla e, yani Emel ablanın evlilik olarak düşüncesi şu. Resmi nikah asla istemiyor. Sadece dini nikah istiyor. Diyor ki benim diyor eş adayım diyor benle beraber diyor dini nikah kıydıktan sonra benle beraber ibadetimizi yapacağız. Yani bir hayat arkadaşı, bir can yoldaşı. Çünkü onun da bir tane evlatı var. Onu evlendirdikten sonra yalnız kalmamak adına e, yani dini bütün, düzgün bir beyefendiyle dini nikah yapıp hayatını e, sürdürmeyi düşünüyor. Şimdi sizin e, kötü alışkanlığınız var mı? Emel abla çünkü e, gerçekten dinini tam yaşayan bir Osmanlı kadını gördüğünüz gibi. Kendisi e, ben ona bakınca böyle çok eski Osmanlı kadınlarını görüyorum. Eski Türk filmlerindeki böyle e, bilmiyorum ya ben Emel ablayı çok sevdim. Ee, İnşallah ona e, layık birisi çıkar. Ama muhtar amca şimdi he, ne var tek alışkanlığın? Sigara. Emel abla sigara kullanıyor. Sigara kullanıyormuş. Ne diyorsun? Yaş sorun değil diyor. Aranızda da çok az bir hani çok fazla bir yaş farkı yok valla. Ben çok zararını çektim. Ha, sigaranın. Evet. Ya muhtar amca da balkonda içer, dışarıda içer. Fark etmez o da.